bin dokuz yüz seksen dört yılına kadar uyuyordu Devrek'te baston. Biz sadece değnek olarak biliyorduk. Ama seksen dört yılında rahmetli Müntaka Çelebi ve Veysel Atasoy Bakanımızın ikisinin e, bir araştırmasıyla ilk festivalimiz düzenlendi. seksen dört yılından sonra ün yaptı. Hemen hemen dünyada tanınan bir baston oldu devrek bastonu. Devrek bastonu kıyafeti tamamlayan bir aksesuardır. Aynı zamanda değnektir. Yani e, yaşlıların dayanabileceği, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ile desteklenen bu komplekste sekiz tane baston atölyesi var. Hediyelik eşya dükkanlarımız var, lokantamız var, simit fırınımız var. Ve yine aynı zamanda e, Devrek'te ya da Türkiye'de bir ilk Devrek'te Baston Müzesi. Bu yine e, Kalkınma Ajansı'nın, de, Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle kurulmuş bir müzemiz. Çok güzel. İnşallah ileriye dönük çok güzel şeyler olacak.
Yerli ve yabancı turistler açısından e, güzel bir sokak. Aynı zamanda e, çok tercih edilen de bir e, mekan olarak adlandırıyoruz Safranbolu'yu. Zaten doğal güzellikleri de mevcut. Hani e, gezdiklerinde de görebileceğiniz şekilde.
Daha önceden e, buraya gelen insanlarımız e, gerek kaldırımlardan gerek geçerken e, yan taraftaki efendime söyleyeyim çehreleri gördüğü zaman çok daha eski, e, boyası yok, yıkık, virane yerleri gördüğü zaman elbette ki tepkiler hasıl olabiliyor idi. Ama Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı devreye girip de bu yüz çehresini değiştirdiği zaman e, çok daha güzel, çok daha iletişimli oldu ve insanlar baka baka e, kafasını kaldıra kaldıra e, gezmeye başladı. Binaların güzelliği, o perspektifi, o canlılığı gördükçe insanlara hitabet de çok daha fazlalaştı.
Dükkanlar yenilendi. E, Safranbolu'ya tarihi bakış açısına daha büyük, e, doğal güzellikler de eklendi. Hani e, yerli yabancı turistlerimiz açısından daha konforlu olmaya başladı ve hani e, bu birazcık daha ilgiyi artırıyor. E, güzel oldu Safranbolu'muz. Daha da güzelleşmeye devam edecek inşallah.
bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde buraya zamanın Turizm Bakanı sit alanı ilan etti, doğal sit alanı. Ondan sonra burada yapılaşma herhangi bir izin olmadı. iki bin on yediden sonra Kültür Müdürlüğü, Bartın Valiliği, İl Özel İdaresi ve Bakan'ın katkılarıyla lav sütunlarının da ortaya çıkmasıyla burası ayrıca bir değer kazandı. Ve de daha çok güzel oldu yani. Çok çok güzel oldu. Bunun üç dört sene önceki haliyle şimdiki halini kimse kıyaslayamaz yani. Çok güzel oldu. Bu seyir terasları, yürüyüş yolu yapıldı. Burası ondan sonra tanındı. Daha sonra da diğer şeyler tamamlayınca daha çok güzelleşti. Buraya iki yıl, üç yıl önce gelen insanlar en az dört katına katlandı. Ayrıca her türlü maddi, manevi, her türlü destekleri arttı. Vatandaşlarımız da bundan memnun.
Öncelikle kendim e, bu yapılan yürüyüş yolu olsun, hani bunların bu projelerin sayesinde iş sahibi oldum. Daha sonrasında ailemle beraber e, bu iş öncesi ve sonrası, hani şu anda ailemle beraber bir işletmemiz var yukarıda, restorantımız var. İşletmede hani kazancımız arttı ve sadece bizde değil, bir sürü bir işletme var bu sahilde. Güzelcehisar sahilindeki işletmelerde bir artış oldu yani.
Yavaş yavaş balık lokantalarımız hizmet vermeye başladı. Bu güzelleştirmeden sonra burada katma değer dört katı arttı. Maddi açıdan çok yükseldi. Güzelleşti. Otoparklar falan böyle kötüydü. Şu anda çok çok güzelleşiyor yani. Bunda katkısı olan herkese teşekkür ederim yani. Onların çok büyük katkısı vardı.
Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı, tarihi, kültürel ve doğal mirasın gün yüzüne çıkması için harekete geçti. Zonguldak Devrek'te Baston Müzesi ve Satış Merkezi ile Doğa Kültür Parkı, Karabük Safranbolu'daki tarihi çarşının restorasyonu ve Bartın'daki Güzelcehisar lav sütunları sayesinde hem binlerce turist bölgeyi ziyaret etti hem de yüzlerce kişiye istihdam sağlandı.